Kürsüleri gönlümüze kuracağız. Allah Azze ve Celle'den yardım isteyip gönül kürsüsünden gönüllere sohbet edeceğiz. İmam-ı Azam gibi yapmadığımız şeyi söylemeyeceğiz. Önce kendimiz 40 gün yapacağız, sonra cemaate söyleyeceğiz. Gör bak o zaman. Gör bak o zaman. Görüyoruz zaten. Görüyoruz, baksana. Görmüyor musun? Korona diye bir vaiz gönderdi Allah Azze ve Celle. Nokta kadar küçük. Böyle cüsseli müsseli, kasıntılı masıntılı da değil böyle. Küçücük. Ama söylediğini yapıyor. Yaptığını söylüyor. Aramızdaki fark o. Küçücük ama korona diye bir vaiz gönderdi Allah. Allah'ın ilmini bütün dünyaya öğretiyor. Hele bir bak 40 günde ne kadar insana öğretti. Asırlardır merkep yüklü kitaplar, kitap yüklü merkepler dediği alimler bir arpa boyu yol alamadı da küçücük Allah'ın ilmi ledünden, Hızır Aleyhisselam'ın ilminden, hani Musa Aleyhisselam'la Hızır Aleyhisselam dediler ya, Musa Aleyhisselam dedi ya, Ya Rabbi benden daha bilgi sahibi, benden daha ilim sahibi birisi var mı? Allah Azze ve Celle dedi, kul ilmini, ilim öğrettiğim kullardan bir kul var ki o senden daha bilgili. Ona ben ilmi ledünü verdim. Gayb ilmini verdim. Görünmeyen ilmini verdim. Her şey zıttıyladır. Ez-zahiru Allah, görünen. El-batinu Allah, görünmeyen. El-evvelu Allah, el-ahiru Allah. Evvel Allah, ahir Allah. Erkek, dişi. Yer, gök. Gece, gündüz. Her şey zıttıyla. Cemal, celal. Celal sıfatından sıfatlanmış, Allah'ın ilminden almış bir mikrop gönderdi. İsmi mikrop. Celal sıfatıyla sıfatlanmış, Allah'ın ilminden ilim almış, nokta ilmini gönderdi. Hazreti Ali Kerramallahu Veçhe Efendimiz'i hatırlayın, ne demişti? İlim bir noktaydı. Benim gibi cahiller onu çoğalttı. Yani benim gibi.
Allah Resulü buyurmadı mı? Yasin Kur'an'ın tamamıdır. Kur'an'ın tamamını Yasin içine alır. Fatiha suresi Kur'an'ın tamamıdır. Fatiha suresini okuyan Kur'an'ın tamamını anlar. Nitekim ecdadımız göstermedi mi? Ulu Cami'nin açılışında Somuncu Baba Kaddesallahu sırruhu hutbeye çıktı. Fatiha'nın 7 manada tefsirini yaptı. Tefsirini yaptı. Ne buyurdu? Fatiha Besmele'nin içindedir. Yani Besmele'ye baktığın zaman bütün Kur'an-ı Kerim'deki ilmi anlarsın. Besmele de B harfinin içindedir. O zaman sadece B harfine bakarsın. Bütün Kur'an-ı Kerim'i B harfinden okursun, vaaz edersin. B harfi de bir noktanın içinde gizlidir. Bir noktadan bakarsın, bütün 18.000 alemi okursun. Bütün Kur'an-ı Kerim'i okursun. Ne kadar ilim varsa bir noktanın içine gizleyen Rabbim o ilmi öğretti koronaya. Şu anda bütün dünyaya nasihat ediyor. Vaaz ediyor. Allah'ın kanununu, kurallarını öğretiyor. Nasıl mı? Bak, görmüyor musun? Bugüne kadar biz kitap okuyanlar hep anlattık. Kendimiz yapmadık, başkasına anlattık. Bir arpa boyu yol alamadık ya. Bak korona ne yaptı? Allah Azze ve Celle açılmayın, kapanın dedi. KORONA bütün dünyayı kapattı. Bak, kapandı, kapandı. Bak yasaklara uymayanlar parti düzenlemişler. O sosyete çıplak mıplak açık mı açık saçık olanlar bile kapanmış. Kapalı olarak eğlencesini yapıyor. Önceden böyle miydi? Bak şu küçücük nokta kadar mikrobun yaptığı işe. Nasıl da kapattı bütün dünyayı? Yüzler, başlar kapandı. Bedenler tulumla giyildi, kapandı. Hatta ve hatta yüzler bile kapandı. Hani o yüzünü kapatıyorlar bayanlar mahrem diye dalga geçenler var ya, evvela kendileri kapattı.
KORONA dedi. Örtünün. Celal sıfatıyla örtünün. Örtünmezseniz kara toprakla örterim. Neden? Çünkü yaptığını söylüyor. Gözler önünde gösteriyor. Tulumlara doldurmuş, hiç acımıyor. Müşrik dahi gördü. Onun için kilisede ezan okutturuyor. Onun için kilisede bugün Almanya'da tekbir getirttiriyor. Onun için sokaklarda bugün Almanya'da sokaklarda toplanmışlar bütün Müslümanları, hani o eziyet ettikleri, zulüm ettikleri, ayrıcalık ettikleri Müslümanları topluyorlar. Müslüman arıyorlar, Müslüman. Dua etsinler Allah'ına, Hazreti Muhammed Mustafa'nın dilinden diye. Dua ettiriyor. Görmüyor musun? İtalya'ya bak. Hani o kafasını dikmiş, gururlu, kibirli, edalı sedalı yürüyen İtalya bugün yerlere kapanmış, gösteriyor ekranlarda. Secdeye kapanmış, Allah'a yalvarıyor. Elhamdülillah, elhamdülillah, şükür. Demek ki KORONA adındaki Allah'ın ilminden almış, Allah'ın celal sıfatı perdesiyle perdelenmiş, Allah'ın gönderdiği bir alim, bir sohbet ehli, bir öğüt ehli öyle bir öğüt vermiş ki bütün müşrikleri, kafirleri dile getirdi de biz Müslümanları diz çöktüremiyor. Olay vahim. Şakası yok. Öyle bir alim ki Allah'ın nokta ilminden almış, ilmi ledün ile ilim sahibi olmuş, nokta kadar bir ilim. KORONA. Bütün dünya uğraşıyor, o ilimi çözemiyor. Aklı ermiyor, akıl terazisi kaldırmıyor. Havayı arıyor. Kur'an'da var. Kur'an'a bakmıyor ama. Laboratuvarlarda doktor doktor arıyor. Neden? Değerlerimize sahip çıkmıyoruz ki. Bugün biz neyin kavgasını yapıyoruz Allah aşkına?
Aklı ermeyenler demiyorlar mı? Bugüne kadar neden imam yetiştirdik de, din adamı yetiştirdik de, alim yetiştirdik de doktor yetiştirmedik? Kardeşim, doktorları bizden daha çok kim sevebilir ki? Birçok imamın oğlu doktor, birçok doktorun oğlu imam zaten. Sen neyin kavgasını yapıyorsun? Biz hepimiz aynı gemideyiz. Batarsak hepimiz batacağız. Kurtulursak hepimiz kurtulacağız. Neyin kavgasını yapıyorsun? Helak olacaksın. Bak Amerika dize geldi. İtalya dize geldi. Görmüyor musun? Onların gözleri vardır, görmezler diyor. Elbette ki o koronanın, korona denen Allah'ın ilminden almış nokta ilminin vermiş olduğu vaazı görmeyenler de var. Kulakları sağırdır, işitmeyenler de var. İşitmiyor. Kardeşim, kavga zamanı değil, birlik zamanı. Birlik zamanı. Yoksa helak olacağız. Toplu gelen afatlarda ayrım gayrım yoktur. Nuh Aleyhisselam'a ayet-i kerimede delilince buyurdu, oğlun da olsa iman etmedikçe helak olacak. Neyin kavgasını yapıyorsun? Niçin nifak tohumu atıyorsun, birlikleri dağıtıyorsun? Bineceksek hep bir gemiye binelim. Ne o parçacık parçacık, acık orada acık orada, öyle gemi mi olur? İki dalga geldi mi yıkılacak. Birlikten kuvvet doğar, kuvvet. Öyle bir alim ki.